Biliyorsunuz son dönemde özellikle neredeyse her gün şiddet haberleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Hem tabii ki hekimlere, tüm sağlık emekçilerine yönelik şiddet haberleri ama toplumda genel olarak artan bir şiddet eğilimini de göz ardı etmememiz gerekiyor elbette. Tabii bu şiddetin hangi boyuta ulaştığını gördüğümüzde aslında özellikle meslektaşlarımızın son dönemde çalışma ortamlarında yaşadıkları bu şiddetle beraber çalışma ortamlarından uzaklaşma, çalışma ortamlarında bulunmak istememe, hatta ne yazık ki Türkiye'de kalmak istememe davranışının da yaygınlaştığını gözlüyoruz ve bununla ilgili eleştirileri sunduğumuzda da Sağlık Bakanı ya bizim paylaştığımız bilgilerin gerçek olmadığı iddiasında bulunuyor ya da hekimlerin özellikle yurt dışını tercih etme nedenlerinin son derece yakışıksız bir ifadeyle tümüyle ekonomik nedenlere bağlı olduğu iddiasında bulunuyor. O yüzden biz de özellikle hekimlerin son dönemde çalışma ortamlarındaki sorunları, çalışma koşullarının ağırlığını, şiddetle sürekli her gün burun buruna yaşamak zorunda kalmalarını dikkate alan bir yerden neler yapabiliriz ve hekimlerin bu konudaki görüşleri nelerdir, önerileri nelerdir, onları görünür kılma çabası içinde olmaya gayret ettik. Aslında Sağlık Bakanı son yıllarda hekim hareketleriyle beraber hekimlerin sorunlarını yüksek sesle dile getirmesi, yaşanan şiddeti görünür kılma çabaları ve mücadelenin yükselmesiyle beraber bir beyaz reform sözü etmek zorunda kalmıştı. Ama biz reform sözcüğünün AKP iktidarı için ne anlama geldiğini çok iyi biliyoruz. Çünkü AKP iktidarı reform dediğinde sağlığın tümüyle sermayeye teslim edilmesini anlıyor ve çalışma rejimini değiştirmekten tutun da bu 20-21 yıllık süre içinde sağlık alanındaki çalışma rejimini değiştirmekten tutun da bu çalışmanın giderek ağırlaşan koşullarında rıza üretme çabası içinde bir takım adımlar atmanın ötesine geçmediğini, sadece rötuşlar yaptığını hep beraber izliyoruz. Ama bunlar hiçbir işe yaramıyor ne yazık ki ve Beyaz kod verilerinin düştüğünü iddia etti örneğin Sağlık Bakanı son günlerde. Ne yazık ki karşılık alamadıkları için, hukuki yolların sonuçsuz kaldığını gözledikleri için ve korunmadıkları hissiyle hekimler giderek daha az beyaz kod bildiriminde bulunmaya başlıyor. Bizim Türk Tabipleri Birliği'nin emek verenlerinden, akıl yürütenlerinden, emekçi hocalarımızdan Kayıhan Pala mecliste de bir konuşma yapmıştı. Ve özellikle böyle bir ortamda şiddete maruz kalan hekimlerin iş kazası kaydının da tutulmadığını, hiçbir iş kazası kaydı olmadığını ifade etmişti mecliste geçtiğimiz günlerde. Bu da aslında çok büyük bir ayıp ama biz biliyoruz zaten işçi sağlığı, iş güvenliği birimleri de iş kazalarının diğer olaylarda da kayıt altına alınmadığını hep ifade ediyorlar. O yüzden sağlık alanında da bunun kayıt altına alınmaması aynı zamanda şiddetle mücadele konusunda da hiçbir çaba göstermediklerinin kanıtı. O yüzden meslektaşlarımızla bu konuları ele alan bir değerlendirme yapmak istedik ve eline sağlık sevgili meslektaşlarımızın. Özellikle Ali Can Bahadır bu konuda hep çok emek veren konsey üyelerimizden biri. Geçen dönemden beri hekimlerin ne düşündüğüne ilişkin çalışmalarla önünüze gelmemizi sağlayan konsey üyemiz. Kendisi hekimlere sorduğumuz soruların yanıtları, durumu gösteren bir değerlendirmeyi sizlerle paylaşacak. Ben sözü kendisine veriyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam biraz teşekkür ederim.
Evet, değerli basın emekçileri ve izleyenler, herkese merhaba. Ben Ali Can Bahadır, TTB Merkez Konsey üyesiyim. 2023 Kasım ve Aralık TTB anketini size sunacağım. Anketimiz hem PowerPoint sunumu olarak hem de basın metni olarak mevcut. Toplantı bitiminde onu da yayınlayacağız. Sağlık Bakanı'nın Beyaz Reform olarak açıkladığı bir dizi değişikliğin üzerinden bir yılı aşkın süre geçti. Beyaz Reform'un gerçekte ne kadar fayda sağladığını görmek, ayrıca 2021 Eylül ayında Emek Bizim Söz Bizim beyaz eylemleri öncesinde yaptığımız anket sonuçlarından bu yana nelerin değiştiğini görmek adına bir anket çalışmasına başvurduk. Geçtiğimiz ay Yani 2023 Kasım'da TTB Eylem Çalışma Grubu'nun katkılarıyla bir anket formu hazırladık. Ankete özellikle hekimlerin en önemli sorunlarından olan sağlıkta şiddet hakkında hekimlerin düşüncelerini ve çözüm önerilerine yer verebileceğimiz şekilde kurguladık. Bilimsel makale formatı yerine mümkün olan herkesin görüşlerini alarak sağlık politikalarının düzenlenmesine katkıda bulunmak istediğimiz için anketin oluşturulması ve dağıtımında serbestliğe özen gösterdik. Anketin ilk bölümünde görüyorsunuz burada. Demografik verilerle ilgili 7 soru vardı. Sonraki bölümlerde 8 evet hayır sorusu ve 17 adet beşli Likert sorusu yer almaktaydı. Anket linki 15 ve 23 Kasım'da odalara e-posta ve WhatsApp ortamından toplam 2 defa gönderildi. 1 Aralık 2023 tarihine kadar ise cevaplar alındı. Anketi 2289 hekim ziyaret ederek inceledi. Anketi gönder butonuna tıklayan 1502 hekimin yanıtları değerlendirmeye alındı. Her soru ayrı ayrı değerlendirildi. Ankete katılanların yaş ortalaması 50 idi. %67'si erkek, %33'ü kadındı. %41 pratisyen hekim, %39'u uzman hekim ve %6'sı asistan hekim yan dal asistanıydı. %28'i ASM'de, %14'ü 3. basamak kamu hastanesinde, %12'si ise özel hastanede çalışıyordu. %79'u TTB üyesiydi. Ay sonu geldiğinde aylık gelirinizin ne kadar cebinizde kalıyor sorusuna %44'ü aylık ücretimi tamamen harcamama rağmen yetmiyor yanıtını verdi. 2021 Eylül ayındaki anketimizde de aynı soruyu sormuştuk ve orada da katılımcıların %45'i aynı yanıtı vermişti. Anketimizi tamamlayanların %27'si ise aylık ücretinin tam yettiğini ifade etti. Çalışma şartlarınızın yoğunluğu nedeniyle hastalarınızla veya işinizle yeterli ve uygun şekilde ilgilenemediğinizi düşünüyor musunuz sorusuna katılımcıların %64'ü evet dedi. 2021 Eylül anketinde bu oran benzer şekilde %68'di. Daha önceden hasta veya yakını tarafından sözel veya fiziksel şiddet gördünüz mü sorusuna katılımcıların %87'si evet yanıtını verdi. 2021 Eylül anketimizde bu oran %83'tü. Eğer daha önceden Sözel veya fiziksel şiddet gördüyseniz sonrasında beyaz kod veya ilgili mercilere şikayet bildiriminde bulundunuz mu sorusuna katılımcıların yalnızca %36'sı evet yanıtını verdi. 2021 Eylül ayındaki ankette de aynı soru sorulmuştu ve bu oran %43'tü. Ankete katılanların %59'u son bir sene içerisinde hasta veya yakınlarından fiziksel veya sözel şiddet gördüğünü, %69'u son bir sene içerisinde çalıştığı ortamda sözel veya fiziksel şiddet olayına şahit olduğunu, ayrıca ankete katılanların %91'i yetkililer tarafından kendilerine sağlıkta şiddet açısından güvenli bir çalışma ortamının sağlandığını düşünmediğini belirtti. %66'sı ise hiç yurt dışında hekimlik yapmayı düşündünüz mü sorusuna evet yanıtını verdi. Son bölümde ise sorduğumuz sorularda katılımcıların %45'i mevcut koşullarda hekimlik mesleğini severek yapmadığını ifade etti. %22'si ise mevcut koşullarda hekimlik mesleğini severek yaptığını söylemek konusunda kararsızdı. Yalnızca %34'ü sağlık hizmeti ürettiği birimde karar alma süreçlerine katılabileceği mekanizmalara sahip olduğunu söyledi. %88'i iş yükü ve zaman baskısını, örneğin 5 dakikada bir muayene, sağlıkta şiddetin önemli nedenlerinden görmekteydi. %69'u sağlıkta şiddetin en önemli nedenlerinden biri olarak performansa dayalı ücretlendirmeyi sorumlu tutmaktaydı. %93'ü sağlıkta şiddetin en önemli nedenlerinden biri olarak yetersiz cezaları görmekteydi. %94'ü acil servislere başvuruların çoğunluğunu acil olmayan hastaların oluşturmasını sağlıkta şiddeti artıran önemli bir neden olarak görmekteydi. %87'si SABİM ve CİMER gibi sistemlerin yapıları itibarıyla sağlıkta şiddeti artıran bir etkiye sahip olduğunu söyledi. %94'ü politikacıların söylemlerinin sağlıkta şiddeti artırdığını düşünmekteydi. %76'sı alınamayan randevular ve sağlanamayan tıbbi cihaz ilaçların sağlıkta şiddeti artırmadığını düşünmediğini ifade etti. %69'u Sağlık Bakanlığı ve TBMM'nin sağlıkta şiddetle ilgili 2022'de yaptığı değişikliklerin sağlıkta şiddeti azaltmadığını belirtti. %74'ü geçtiğimiz sene Sağlık Bakanlığı'nın açıklamaları sonrası hastanelerin bir bölümüne konulan X-ray cihazı uygulamasının sağlıkta şiddet açısından etkili olduğunu düşünmemekteydi.
%62'si Sağlık Bakanlığı'nın gri kod uygulamasının sağlıkta şiddete yönelik etkili bir önlem olacağını düşünmemekteydi. %57'si TTB'nin sağlıkta şiddetle alakalı yasa teklifinin sağlıkta şiddete yönelik etkili bir önlem olacağını düşünmekteydi. %86'sı toplumsal şiddetle mücadele edilmeden sağlıkta şiddetle mücadele edilemeyeceğini savunmaktaydı. %94'ü sağlık alanında yaşanan şiddetle etkin bir mücadele için hekimlerin, sağlık emekçilerinin ve toplumun birlikte hareket edeceği mekanizmalara ihtiyaç olduğunu düşünmekteydi. %72'si ise beyaz reformun açıklanmasından bu yana sağlık alanında yaşanan şiddetin belirgin şekilde azaldığı görüşüne katılmadığını ifade etti. Anketin de sonuçlarından görüldüğü üzere iddia edildiği gibi beyaz reformun hekimlere ve sağlık ortamına derman olamadığını, hatta sağlık emekçilerini tüketen önceki sistemin aynen devamı niteliğinde olduğunu yeniden belirtiyoruz. Çözüme giden yol ise TTB ve sağlık emek meslek örgütlerinin haklarımız için oluşturduğu talepleri birlikte mücadele ederek hayata geçirmektedir. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum ayrıca. Teşekkür.